Kiraz bir çocukluğum vardır benim. Yüzümün gamzeleri al renklerle bezeli. Kerpiç damlarından derinlik sarkar gözlerimin. Sevinçler merdiven kurdu mu içime? Bazen turunç renklerimden beni öptü mü gökyüzü? İşte o an portakal tadındadır sevmelerim. Ne zaman elmanın büyüsüne kapılmış gidince insanlar, denizdeki martılar neşelerini kaybedince, biz çocukların yürekleri olur harman yeri. Dokunma bize dünya, dokunma işte. Süslü püslü lafları beceremiyorum her nedense. Dokunursan, hele bir dokunursan, bil ki dedemin aldığı su tabancasıyla vururum seni. Dokunursan, hele bir dokunursan, bil ki dedemin aldığı su tabancasıyla vururum seni.